Esenyurt'ta bir minibüs sürücüsü yaya geçidinde bir anne ve kızına çarpınca çevredekilerden öyle bir dayak yedi ki kameralarda kayıttaydı.
Yaya geçidindeki anne ve küçük kızına çarpan minibüsün sürücüsü kaçmaya kalkışınca böyle dayak yedi. Görüntüler Esenyurt'ta kaydedildi. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki yaya geçidinden karşıya geçmeye çalışan kadın ve yanındaki küçük kızı hızla gelen minibüsün çarpmasıyla yere savruldu.
Pazar günüydü. Biz burada işimizde çalışırken bir baktık bir anda bir ses geldi. Tam yaya geçidinin burada. Çocuk tabii o çarpmanın etkisiyle yere düşüyor.
Çarptığı anne ve kızın durumuna bakmak için aşağı inen sürücü ve eşinin çevresi kalabalıklaşınca kaçmaya çalıştığı öne sürüldü.
Babam geliyor hani çocuğa bakmak için hani ilk yardım vesaire. Daha sonra aracın sürücüsü kaçmaya çalışıyor.
Yardıma koşanlar arasındaki yaşlı adam kaçmaya çalışan sürücüye müdahale edince saldırıya uğradı.
Adam bir anda aşağıya iniyor, ya sen karışma falan derken orada bir tane babama vuruyor.
Sesleri duyup iş yerinden çıkan Giray Değirmenci babasına vuran sürücüyü böyle dövdü. Tekrar tekrar geri dönüp sürücüye saldıran Giray Değirmenci güçlükle sakinleştirilebildi. Kavganın yatışmasından ve kazazede annenin şikayetçi olmadığını söylemesinden sonra sürücü ve eşi araçlarına binip yollarına devam etti.